Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Hafta sonuna özel sizler için hazırladığımız haberlerimizle az sonra karşınızda olacağız. Takvim yaprağımızdan hemen sonra. Takvim yaprağımıza baktığımızda bin dokuz yüz yirmi yılında bugün Earl Dickens tarafından yara bandının icat edildiğini görüyoruz. Doğa takvimimiz ise güney rüzgarlarının esmeye başladığını söylüyor bize. Arkadaşlar bültenimize başlamadan önce ufak bir hatırlatmamız olacak. Yarından itibaren yayınımız yirmi bir kırka alınacak. Duyduk duymadık demeyin diyoruz ve ilk haberimizle başlıyoruz arkadaşlar. Londra'da düzenlenen ve geleneksel hale gelen yedinci Anadolu Kültür Festivali bugün sona erdi. Hadi gelin festivalde neler oldu birlikte tekrar hatırlayalım. Çocuk Vakfı tarafından organize edilen birinci Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi on dört on beş Kasım iki bin on üç tarihinde Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde yapılacak. Medyanın olumlu ve olumsuz etkilerinin tartışılacağı kongreye bütün arkadaşlarımız davet.
Medya seni nasıl etkiliyor? Fikirlerini herkesle paylaşmaya hazır mısın? Konumuz ben ve iletişim araçları. dokuz on sekiz yaş grubundaysan şimdi harekete geç. İster sözlü ya da yazılı olarak katıl, ister fotoğraf, film, sunum veya atölye çalışması gibi diğer yollarla. Unutma, son başvuru tarihi otuz bir Temmuz. Ayrıntılı bilgi ve merak ettiğin her şey w w w nokta çocuk ve medya kongresi nokta org adresinde.
Birinci Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi on dört on beş Kasım'da İstanbul Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde. Sen de katıl.
T R T Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması jürisi hızla belirleniyor arkadaşlar. yirmi iki Haziran iki bin on üç tarihinde gerçekleştirilecek olan finalde hangi şarkılar oylanacak tekrar bir hatırlayalım.
Şıp şıp diye dolar şıp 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 şıp. Dam dam damlalar damlar damlar dolar dam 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 damlalar. İşte geldi yaz, parlıyor güneş, zinde bir vücut, vaktidir demek. Gel sen de şimdi durma, canlan haydi çık dışarı. Bak işte sağlık, enerji, hayat sporla çok güzel. Dünyayı birlikte kuralım, her bir taşını yeniden yapalım. Bu dünyayı birlikte kuralım, her bir taşını zümrütten yapalım. Çocuklar alır her sevinçten, her sevinçten. Gerçek sevgiler olur mu hiç yapay? Olmaz varsa kardeşlikle kurulmuş bir halay. Olur bu dünya çocuklara saray.
Türkçe Olimpiyatlarının halk oyunları finali İstanbul'da yapıldı. Yarışma sonunda Tanzanya ekibi Kırklareli halk oyunlarıyla birinci oldu.
Merhaba Ankara.
Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz. Kaleme tedbir, koma tek durmaz. Şikayet.
Uluslararası Türkçe Derneği tarafından bu yıl on birincisi düzenlenen Türkçe Olimpiyatı Halk Oyunları finali Sinan Erdem Spor Salonu'nda yapıldı. Çok sayıda seyircinin izlediği final renkli görüntülere sahne oldu. Gecede adeta kültür kaynaşması yaşandı. Tanzanya ekibi Kırklareli halk oyunlarıyla birinci oldu. Trabzon yöresiyle Kırgızistan ikinci, Kenya ise Bitlis yöresiyle üçüncü oldu. Tören dünya çocuklarının seslendirdiği ve artık klasikleşen yeni bir dünya şarkısıyla sona erdi.
Yaz geldi, bisiklet sezonu açıldı. Kullanmaya başlanmadan önce bisikletlerin temel bakımlarının yapılması gerekiyor arkadaşlar. Peki güvenli ve sağlıklı bir kullanım için gerekli bakımlar nelermiş? Birlikte bir bakalım. Yaz ayları ile birlikte bisikletler depolardan çıkarıldı. Ancak uzun süre kullanılmadığı için bisikletler kazalara davetiye çıkarabiliyor. Güvenliğimiz için bisikletlerimize bakım yaptırmalıyız. İlk olarak jant göbeklerinin bakımlarının yapılması lazım. Dişli takımımız paslanmış olabilir. Olabilir. Bunu kontrol edip gerekiyorsa yağlamalıyız. Ya da fazla eskimişse değiştirmeliyiz. En önemlisi frenlerimiz. Onları da kontrol edip rahat çalışabilmesi için yağlamalıyız. Eğer bisikletimiz uzun süre durmuşsa büyük bir ihtimal lastikleri yıpranmış olabilir. Hava değişiminden dolayı lastiklerimiz çürümüş olabilir. O zaman lastiklerin değişmesi lazım. En iyisi bisikletlerimizi kullanmaya başlamadan önce bir bakıma götürelim arkadaşlar. Eğitim alanı elektrik, elektronik olunca mezuniyet töreni gösterisi robotlardan geldi. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde Celal Bayar Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nu bitiren abi ve ablalarınız mezuniyet sevincini aileleriyle paylaştı. Bir yanda hareketli tırmanan robot, diğer yanda hem izlerim hem de taşırım robotu. Bu sıra dışı ürünler Celal Bayar Üniversitesi Turgutlu Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olan abi ve ablalarınıza ait. Mezuniyet töreninde robotlar mucitlerini Gangnam Style şarkısıyla uğurladı. Halk oyunu gösterisi ve mehter takımı da ilgiyle izlendi. Arkadaşlar tekrar ediyorum, yarından itibaren yayınımız yirmi bir kırka alınacak. Unutmayın diyoruz ve bültenimize eğlenceli bir videoyla devam ediyoruz tabii.
Evet, bu keyifli videomuzu izledikten sonra güzel yurdumuzda görmediğiniz yer kalmasın diye her hafta sizi başka bir şehre götürüyoruz arkadaşlar. Bu hafta sırada Malatya var.
Malatya tarih boyunca çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Aslantepe, Nemrut Dağı, Fırıncılar Höyük, Bayramtepe, Ören, İkinciler Höyükleri, Aslantaş, Malatya'nın arkeolojik değerleri arasında. Önce Atatürk evini gezmeli. Daha sonra Eski Malatya Müzesi'ni, Aslantepe Müzesi ve Arkeoloji Müzesi'ni bir güzel gezmelisiniz. Malatya'ya yapacağınız gezide Sultan Suyu'nu ziyaret edip Nemrut Dağı'nı keşfedebilirsiniz. Malatya merkezde Kapalı Çarşı, Bakırcılar Çarşısı, Kuru Kayısı Pazarı başlıca alışveriş merkezleri arasında geliyor. Baktınız yoruldunuz. Merkezde iyi bir lokantada yöreye has kağıt kebabı yiyebilirsiniz. Malatya deyince hemen akla kayısı gelir. Kuru kayısının yanında kayısının çeşitli türlerinden yapılmış dondurulmuş kayısı, kayısı konservesi gibi seçenekleri bulmak mümkün. Yani kısaca kayısının her çeşidini bulabileceğiniz Şire Pazarı'nda alışveriş yapmadan Malatya'dan dönmeyin diyoruz.
Evet, haberlerimiz bitti ve sırada hava durumu var. Hava durumuna kısaca göz atıyoruz, ardından yayınımıza katılacak arkadaşımızla konuşacağız.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Evet, bugünkü hava durumu muhabirimiz Akdeniz bölgesinden olacak. Hattımızda şu anda Adana'dan Pınar Altıntaş var. Pınar'cığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Pınar. Adana'da havalar nasıl?
Çok sıcak.
Çok sıcak, yaz geldi tabii.
Evet.
Peki Pınar'cığım, okullar tatil oldu, karnelerinizi aldınız. Nasıl geldi karnen?
Ee, hepsi beş olarak takdir geldi.
Tebrik ediyoruz öncelikle seni. Peki şimdi güzel bir tatil var önünde. Neler yapacaksın? Planlar yaptın mı?
Evet. Ee, öncelikle yaylamıza gidip e, orada kuzenlerimle, ailemle vak- vakit geçirmek istiyorum.
Öncelikle yaylaya çıkacaksınız. Ailenle, akrabalarınla güzel bir vakit geçireceksin. Sonra neler yapacaksın?
Ee, sonra da Mersin'e e, gidip denizde vakit geçireceğiz.
Mersin'e gideceksiniz tatil için.
Evet.
Peki şimdi gezeceksin anladığım kadarıyla.
Hı.
Başka planlar yaptın mı? Mesela kitap okuyacak mısın? Ders çalışacak mısın?
Evet. Evet, e, öncelikle altıya geçtiğim için altıncı sınıf konularını e, hani matematik, sosyal bütün derslerden çalışacağım. Özellikle matematiğe ağırlık vereceğim. Eksik olduğum konuları tamamlayacağım.
Ne kadar güzel. Çok yararlı olacak o zaman bu tatil senin için. Hem bir taraftan gezeceksin, eğleneceksin, dinleneceksin. Bir taraftan da işte sen de dedin e, matematik, e, biraz e, altıncı sınıf derslerini ve matematik çalışacaksın anladığım kadarıyla.
Evet.
Arkadaşlarınla peki planlar yaptın mı?
Evet, e, arkadaşım, yani çok yakın arkadaşım Zeynep Arık'la beraber havuza gitmeyi düşünüyoruz.
Havuza gitmeyi düşünüyorsunuz. O zaman sana iyi tatiller diliyoruz. Ee, anladığım kadarıyla dolu dolu bir tatil yaşayacaksın.
Teşekkürler.
Zeynep'ciğim teşekkür ediyoruz yorumların için. Selam yollamak istediğin kişiler olacak mı son olarak?
Ee, evet, öncelikle Kars'taki dayımgile, kuzenlerime e, ve sınıf arkadaşlarıma, son olarak da tüm sevdiklerime selam yolluyorum.
Peki bizler de selamlarımızı yolluyoruz ve sana tekrar teşekkür ediyoruz ve iyi tatiller diliyoruz tekrar. Görüşmek üzere, hoşça kal Pınar'cığım. Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Sizler de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz ama ben tekrar ediyorum. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Evet arkadaşlar, bu akşam da size T R T Çocuk'un beğeniyle izlenen karakteri Tel Ali ile iyi geceler diliyoruz ve unutmayın, yarın saat yirmi bir kırkta ekranlarınızda olacağız. Hoşça kalın.